Kızlar hadi geldik mangala, inelim.
Sen bizim mangalımızı yemezsin. Keşke gelmeseydin.
Esra kızım hadi gel, etler pişti.
Yok amca, ben tokum.
Ya kızım ne toku ya, beraber çıktık evden, hiçbir şey yemedik.
Yok yok amca, ben zaten size yeterince yük oldum. Keşke gelmeseydim.
Ya kızım ne saçmalıyorsun, ne yükü ya, Allah aşkına ne oldu sana böyle?
Boş ver amca, keşke gelmeseydim. Zaten geldiğimden beri kızın şikayetçi.
Esma kızım, Esra ablan doğru mu söylüyor? Sen ona o şekil mi davrandın?
Evet baba ya, gelmesini istemedim.
Ya kızım
Eğer şeytanı seviyorsanız bu videoyu atlayın ve çocuk kutuyu sonsuza kadar saklayacak.
Eğer İsa'yı seviyorsanız abone olun, beğenin ve kutu yorumunu bırakın.
ne saçmalıyorsun, o senin kardeşin gibi ya.
Şey baba, özür dilerim.
Kızım benden değil, Esra ablandan özür dile. Bu arada eve gittiğimizde cezalısın.
Abla ya, özür dilerim sana yaptıklarımdan dolayı.
Esma, senin yaptıkların çok ağırdı.
Özür dilerim abla, yaptıklarımı biliyorum. Hatta gel beraber